Ah! Ah! Yılan! Yılan! Yardım edin! Yardım edin! Yılan soktu! Kimse yok mu? İmdat! Bir Allah'ın kulu yok mu burada? Yardım edin!
Merak etme, yaşayacaksın.
Ah! Çıkarın beni buradan. Ölmedim ben. Ne olur çıkarın beni. Ölmedim, çıkarın beni. Ne olur çıkarın.
Ölüm sana sıkça hatırlatıldı Abdullah. Ama sen görmezden geldin. Artık yaptıklarınla baş başasın.
Çıkarın beni buradan. Ne olur çıkarın beni buradan. Bir şans daha verin bana ne olur. Baba, baba. Baba yardım et baba. Baba kurtar beni baba.
Oğlum, oğlum, Tahir. Oğlum,
Baba kurtar beni baba. Tarlaları ver baba. Tarlaları dağıt baba. Kurtar beni bu azaptan baba.
Tahir. Oğlum.
Yalçın. Kardeşim. Affet beni Yalçın. Sana yaptıklarım için affet beni Yalçın.
Ne olur, ne olur bir şeyler yap.
Baba. Baba kurtar beni baba. Baba. Uzaktan uzağa olmaz bu işler. Malımı mülkümü saçamazsın vaaz ettiğin yerden. Saçıp savurmana izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Baktın olmuyor, iftira at. Mide bir kere bulandı mı bir daha durulmaz ne de olsa. Kaybettin Yalçın, kabul et. Bak ne oldu? Sen kaybettin, ben kazandım. Baba! Baba yardım et.
Tahir, oğlum.
Kurtar beni baba. Baba kurtarsana. Yardım etsene baba.
Oğlumu kurtarmanın bir yolu yok mu? Bana neden gösterdin bunları?
Kul hakkı ötede aşılmaz, sarp yokuştur Abdullah. Kul hakkıyla öteye gidenin vay haline, vay haline.